Yine bir sorumuz var, video sorumuz var, onu görelim.
Selamun aleyküm hocam.
Aleyküm.
İsmim Ali. Annemin bir sorusu olacak. Annem her hafta bir sohbete gider, hanımların katıldığı ve bu sohbette Kur'an-ı Kerim okurlar, dini sohbetler yaparlar. Annemin sormak istediği konu şu. Kurban Bayramı'nda ya da Kurban Bayramı'na yakın bir zamanda hocalarımız sohbete katılan insanlardan para toplar ve bu parayla Peygamber Efendimizin adına kurban kesilmesi için Kabe'ye gönderir. Ya da fakir ülkelere kurban hayrı yapılır. Bu kurban olarak geçerli sayılır mı? Herkesin ortak olduğu bir kurban.
Evet.
Yani bu kurban
Ortak para topluyorlar.
işte diyelim ki 15 kişi para verdi, 15 kişi adına kurban olmaz.
Peygamber Efendimiz adına kesiyorlar.
Peygamber Efendimiz adına da böyle bir şey olmaz.
Evet.
Evet efendim.
Yani ortak, burada paranın sahibi yok hocam.
Öyle oluyor, evet. Öyle oluyor.
Sahip yok burada.
Varsa da 15 kişi.
Dün şöyle bir soru vardı, ona olur demişti hocam. Dün izleyenler hatırlayacaklar. Bir hanımefendi dedi ki ben eve kumbara koydum. Yıl boyunca o kumbara benim denetimimde.
Evet.
Sahibi benim o kumbaranın.
Ama oraya para atanlar da
Evet. Herkes ev ahalisi para atıyorlar dedi.
tamam.
Ben para atıyorum.
Ve tamam, o işte sahibi olan kişiye hibe etmiş oluyorlar.
Sahibi benim. O kumbarada biriken parayla kurban kesiyorum. Olur mu diye sormuştu. Hocam olur dedi.
Ha.
Şimdi izleyicilerimiz diyecekler ki orada da ortak para atıldı. Burada da ortak para var. Bu niye olmuyor diyecekler.
Ama orada o kişiye verildi o. Onun oldu o.
Evet.
Hibe etmiş oldular o kumbaraya para atanlar.
Sahibi oldu.
Sahibi benim demiyor. Sahibi o.
Tabii.
Evet.
Burada sahip yok.
Burada sahip yok. Evet.
Evet. Dolayısıyla ortak para toplayıp Peygamber Efendimiz adına kurban kesilemez diyorsunuz hocam.
Evet, evet.
Peki. Telefonumuz varmış. Telefonla devam edelim. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Telefondan sonra son şifreyi paylaşalım inşallah. Öyle mi? Vakti geliyor mu? Geliyor. Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
İyi günler.
Teşekkür ediyoruz. Mersin'den arıyor izleyicimiz bizi.
Evet, hocama bir sorum vardı.
Buyurun. Elbette buyurun.
Şimdi ben 35 yıl önce bir evlatlık edindim.
Evet.
Evlatlık ettiğimden de iki tane torunum oldu.
Evet.
Ben bunlara zekat verebilir miyim?
Verebiliriz.
Evet.
Onlara zekat verebiliriz.
Verebilir. Öyle mi?
Evet, tabii efendim.
Hocam verebilirsiniz dedi. Başka sorunuz var mı?
Bir sorum da var.
Nedir?
Şimdi bu zekat şeyini nasıl ayarlayacağız?
Televizyonun sesini kısarsanız yankı yapıyor.
Mesela ben...
Telefonla duyalım birbirimizi. Televizyon sesini kısın lütfen. Yankı yapıyor şu anda. Gelip gidiyor ses, anlaşamıyoruz.
Tamam hocam. Buyurun.
Evet.
Şimdi ben bu para hesabını nasıl yapacağız hocamdan bir de onu öğreneceğim.
Ya bu zekat meselesi mi? Yani nasıl zekat vereceğinizi mi soruyorsunuz?
Evet, evet.
Evet. Şartlarını soruyor belli ki izleyicimiz. Peki hocamıza soralım. Teşekkür ediyoruz.
Efendim yani
Bir sorun daha var.
<clears throat> borcumdan, temel ihtiyaç maddelerinden başka nisap miktarı en az mala sahip oldum. 80,18 gram altına veya paraya sahip oldum. Bunun da üzerinden bir yıl geçince 40'ta bir nispetinde zekat olarak ayırıp veriyorum. Adeta benim sürüm vardı, sürüme efendim mahallenin kuzusu karışmış, kuzuyu çıkarıp veriyorum.
Evet.
Evet efendim.
Hocam bu ilk sorusuyla ilgili onu biraz daha açalım, tekrar edelim. 30 yıl evvel bir evlatlık aldım. Ondan iki çocuk oldu, torunlarım oldu diyor. Normalde hani zekatta torunlara zekat verilmiyor. Onu biraz açabilir miyiz?
Bir kere dediğiniz gibi torunlara zekat verilmez. Esasen ben sözü uzatmayayım diye oraya girmedim.
Evet.
Evlatlık diye de bir şey yoktur dinimizde. Yani koruyucu aile olmak vardır.
Hı hı.
Evlatlık yok. Evlat edindim. <clears throat> Onun anası ayrı, babası ayrı. Ben nüfusuma kaydedince de bazı hakların kaybolmasına sebep olmuş olurum.
Dinimiz buna müsaade etmiyor.
Evet, öyle yani. Evet, doğru.
Evet, koruyucu aile var.
Doğru.
Evlat alma, evlatlık yok.
Yok, evlatlık yok.
Dolayısıyla nesebende bir bağ olmadığı için, kan bağı olmadığı için zekat verebilir.
Zekat verebiliriz.
Ama normal şartlarda bir kimse evladına, torununa zekat veremiyor.
Doğru. Evladına, torununa zekat veremez. Tamam.
Usul ve furuh diyoruz buna.
Doğru efendim.
Evet. Yani kendinden meydana gelenlere veremiyor.
Ve kendisinin meydana gelmesine sebep olanlar.
Sebep olanlara zekat veremiyor. Sevgili Harun Şen hocam yazmış. Hem ekran, telefonda da soru soruyor hocam Harun Şen. <laughs> Şu an izliyor, selam ediyor size.
Ya.
Diyor ki bir ablamızın sorusu. Annesi kurban almış, parasını vermiş. Ancak vefat etmiş. Kurban kesilip adına dağıtılması gerekiyor mu? Beni aradı sordu diyor.
Ama anne vasiyet etseydi,
Vefat ediyor.
vasiyet etmemiş anne.
Annesi kurban almış, parasını vermiş.
Vermiş.
Ancak vefat etmiş. Yani demek ki niyet etmiş. Alın bu kurbanı diye.
Kurban kesmeye.
Evet, parasını da vermiş.
Evet. Parasını da vermiş.
Ama vefat etmiş şu anda. Kurban kesilip adına dağıtılması gerekir mi?
Evet, yapılması münasip olur.
Münasip olur.
Münasip olur, evet.
Yapılması münasip olur dedi hocamız.
Doğru efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.